Bugünler ben tabii Başbakan'ın ne zaman geleceği ne zaman belli oldu onu bilmiyorum. Yani 2 gün önce sanırım program açıklandı.
Aslında milletvekillerimizin ifadesi önce Sayın Bakan gelecek.
Sizin kaç gün önce?
Haziran, Mayıs'ın sonunda, Haziran'ın başında açacağız dediler. Daha sonra bu olmadı. Her verilen tarihi biz gündeme getirdik çünkü. Yine getirmeye devam edeceğiz. Temmuz'da Sayın Bakan buraya geldi. Binali Yıldırım bir son inceleme yaptı ki bakanın da Sayın Erdem'in sorusuna karşılık mecliste yaptığı konuşmada Mayıs ayında açıyoruz demişti. Olmadı. Temmuz'da inceleme yapıldı. Şimdi Ekim 2012 ve Başbakan çağrıldı. Yani çoktan açılması gereken bir hizmet.
Evet, şimdi ben şunun için sordum. 2 gündür çok hummalı bir çalışma var şehirde.
Evet.
Büyük ihtimalle 2 gün önce program belli oldu. Yani geliş programı.
Doğru.
Ve dolayısıyla işte temizlikten tutun da bakım onarıma kadar Başbakanımızın geçeceği bütün yerler işte sabahın erken saatlerinde namaz sonrası başlayıp gece geç saatlere kadar devam eden bir çalışma var. Ve en azından kısmi de olsa görüldü ki 2 gün içerisinde şehir adam gibi bir görüntüye kavuşturulabiliyor.
Ya ama şeklen, süslenerek, temizlenerek.
Şeklen bunun bir, ama biz buna da ihtiyacımız var. Yani bizim görsellik algımız başbakanımızdan daha az değil ki.
Evet. Evet.
Yani biz de insanız, biz de bu şehirde yaşıyoruz, biz de temiz bir şehirde yaşamak istiyoruz. Ve dolayısıyla bu 2 gün içerisinde performans gösterilip de güzelleştirilen bu yerlerin bütün şehir, bütün mahalleye uygulanmasını talep ediyoruz. Bir kere yani bu konuda böyle bir talebimiz var. Tabii bu arada özellikle dikkatinizi çektim bilmiyorum. Çayda Çırağı heykeli yerine yerleştirildi.
Bugün biz haber yaptık zaten. Kanal 23'te haber de yaptık dün.
Hangi açıdan yaptınız bilmiyorum ama ben
Yerine kondu diye.
geçerken ben bir inanamadım, bir tur daha döndüm. Dedim acaba bir yanlış mı gördüm diye. Şimdi yani yapılanı yine eleştirmiş gibi olacağız ama kavşağın bir dairesel biçimi var ve heykelin görsellik anlamında bunun tam orta yerinde olması gerekiyor.
Evet.
Yani niye kuzeye, kavşağın kuzey tarafı uç tarafına koyuldu? Ben onu bir türlü anlamlandıramadım. Yani neresinden bakarsanız, Google Earth'ten de baksanız, işte Malatya istikametinden Diyarbakır, Elazığ ya da Keban istikametinden de gelseniz o kavşağın ortasında bir heykel olması gerekirken simetri hatası yapılmış. Hem de böyle yani hata mata değil, yani 30 metre hata yapılmış.
Hocam aceleci gelmiş hem de.
Ve gece kondu diyecektim.
Bir an evvel.
<laughs> Yani tabii alelacele yapılmış, gece kondu yapılmış.
Yok, gündüz yaptılar, gündüz kondu.
Öyle. Peki onun bir mantığı vardır ama bunu öğrenirseniz çok sevinirim.
Ama ben şunu söyleyeyim, dediğiniz gibi eleştiri getiriyorlar derlerse de desinler. Ben dün program hazırlıklarını yaptıktan sonra sabaha karşı saat 3.30-4 arası ilk kez açıldıktan sonra üst tarafından bahsediyorum. Çaydaçırağı alt geçidinden değil. Üstten istasyon tarafından dönerken Atatürk Stadyumu güzergahından geldim. Bildiğimiz için o kavşağın döner noktasını dönüp Malatya yoluna girdim. Ama hiç bilmeyen yabancı birisi o yoldan geçerse, ki levhalar bu konuda çok yetersiz kalmış. İleride büyük anlamda yol ayrımı var ama Kavşaktaki levhalara lütfen bakın. Okunmayacak ölçüde küçük ve Keban'ı gösteriyor. Yani gelen direkt o yola girer. Kimse geçidin üstünü kullanarak gelip Malatya'ya dönemez. Bu konuda zorluk yaşanır. Lütfen daha önceye ya da aynı yere bir de Malatya yol ayrımını gösterin. Artık Malatya'ya döndükten sonra zaten orada levhaya gerek kalmıyor. Bu da heykelden sonra getireceğimiz bir başka eleştiri. Heykele gelince kaldırıldığı zaman projeye karşı çıkmayanlar heykelin kaldırılmasına karşı çıktılar. Ben de bizim çocukluğumuzda yine rahmetli Nurettin Orhan tarafından yapılan Aile Bahçesi diye bilinen, daha sonra Mustafa Cemiloğlu Parkı, daha sonra Çaydaçıra Parkı diye adlandırılan parkımızda bulunan mükemmel bir heykel vardı. Gerçekten Çaydaçıra figürünü yansıtıyordu. O heykel nereye gitti bilmiyorum. Akıbeti belli değil. Çöplükte en son görüntülenmişti basın tarafından. Ama bu heykelin çok estetik bir görünümü yok. Elazığ'a layık değil. Onun yerine inşallah simetrik olarak güzelini yaparlar diyorum ben.
Yani inşallah. Şimdi tabii en azından taleplerimizi gündeme getirmeye devam edelim. Yani program böyle hani sizin de ifadenizle böyle bir formatı da olmuş olsun.
Evet.
Ben bu çimento fabrikasının kaldırılmasıyla ilgili Başbakanımızdan yardım istenebilir. Çünkü biz bu masa başında çözülecek bir mevzu. İşte devlet demiryollarıyla ilgili mutlaka bir düzenleme yapılırken güzergah değişikliğinde yardım istenebilir.
Evet.
Bu çok küçük böyle dosyalarla olabilecek şeyler. Tabii biz bir öğretmen evi projesi başvurusunda bulunmuştuk. O geçen gün kabul edilmemiş.
Milli Eğitim'den de destek görmüştü hatta.
Şöyle 3 tane sendika, 3 öğretmen sendikası bir araya gelmişlerdi ve bir protokol imzalayıp 3 öğretmen sendikası olarak başvurmuştu. Bu Elazığ tarihinde ilk defa olmuştu.
Doğru. Doğru. Hatta biz birleştiricilik anlamında burada tabii gündeme getirdik haber dışında.
Bunu buradan evet haber yapmıştınız. Tabii ben Milli Eğitim Müdürümüz de yukarısı kabul etmedi, çok sıcak bakmıyorlar diyerek bunu askıya aldı. Halbuki yeri de hazır. Ben müdürümüzden buradan bir kez daha sesleniyorum. Nihat Büyükbaş burada <coughs> kaç tane okula sponsor bularak değil mi abi,
Bu sorunu çözdü. Okul, tabii okul binaları kazandırdı.
gönüllü insanlar geldiler, okullar yaptılar ve bayağı da bir yapılaşma.
Doğru. İsimlerini taşıyor zaten.
Aynen öyle. 2 trilyonluk bir proje, çok büyük bir proje değil. Yani okullarla kıyaslanıldığında ve bu bizim ihtiyacımız mı? Evet. Sayın Milli Eğitim Müdürümüz gitsin bir tane sponsor bulsun.
Evet.
Yani hiç olmazsa Elazığ'a bir tane öğretmen evi kazandıralım. Bunu da başbakandan istemeyelim yani.
Yani en azından.
<laughs> Evet yani şimdi
Biz zaten yani
Her şeyi de başbakandan istemeyelim yani.
istemeyelim. Gördüğünüz gibi farklılık yaptım.
başbakanın gelişi vesile diyoruz.
<laughs>
Yetkililerimize sesleniyoruz. Bunları Sayın Başbakan'a iletin ama çözümü o.
Tabii bunlar bizim problemlerimiz yani.
Demin ben söyledim. Sayın Başbakan dile getiriyor Hamza Bey'i ama ondan sonra işte işler bir anlamda sarpa sarıyor.
Evet şimdi biz bu AVA Çağrı Merkezi'nin, Turkcell Çağrı Merkezi'nin ve Alo 170 SGK Çağrı Merkezi'nin Elazığ'a açılmasıyla ilgili de proje başvurusunda bulunmuştuk. Mesela AVA Çağrı Merkezi iki dudağın arasında, SGK Çağrı Merkezi Başbakan'ın iki dudağının arasında. Bu nereden baksanız işte Vodafone'da da öyle olmuştu. 1000'e yakın her birinde bir kişinin istihdam anlamına gelecek ki bu tür şeyler de istenebilir. Özellikle bu Şorşor Deresi'nin ıslahıyla ilgili de paraya sıkışılmış. Sadece para ve bütün şehrin bütün kanalizasyonu Şorşor Deresi'nde birleşiyor ve tarımda kullanılıyor.
Ama yapılması, bitirmesi gereken bir proje. Yıllardır dile geliyor.
Biz o tarımdan elde edilen ürünlerde oturup hep beraber yiyoruz.
Evet, evet, evet.
Kuzey Çevre Yolu gibi önemli problemlerimiz var. Zaten valilik de bu konuda çok ciddi bir briefing hazırladığını biliyorum. Bir projemizi de biz vermiştik. Onu da dahil etmişlerdi.